Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki yumak kartopu ipimiz var arkadaşlar. 4 numarada tığ kullanacağım. Sizin elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. 2,5 milim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapım aşamasına geçelim. Şöyle öncelikle bir tane kilit zincir çekiyorum. Ondan sonra modelimizi yapmaya başlıyoruz. Zincirlerimizi çekeceğiz. Zincirlerimizi çok bol çekmeyelim, sıkı çekmeyelim ki altı toparlanma yapmasın. Zincirli modellerde birazcık bol çekelim. Üstünde trabzan yaptığımız için trabzan biraz daha bol geliyor zincire göre. Şöyle iki tane modelden göstereceğim ben. Sonra büyük parçada devam edeceğiz. Şu kadar zincir bizim için yeterli. Başına şöyle doluyorum. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü zincire. Üçüncü zincire batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyoruz. Başına bir kere daha doladım. Hemen zincire batıyorum. Trabzan yapıyoruz. Tekrar başına doluyorum. 1, 2, 3 tane zincirimiz oldu. Trabzanımız oldu. 4, 5, 6. 6 tane kenarına yaptım. Bir tane zincir çekiyoruz. Sadece iki kenara 6 tane bırakacağız. Ortada 7 tane trabzan yapacağız. Hemen başına tekrardan aldım. Buradan bir tane zincir atlayıp ikinci zincire batarak trabzan yapıyoruz. Şimdi 7 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptıktan sonra tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir başına bir kere doladım. Bu zincirimi atlıyorum. İkinci zincirimden devam ediyorum.
Şöyle 3, 4, 5, 6. 6 tane kenarlarına bıraktık. 7 tane orta kısımlarındaki modelimizi yapıyoruz. 7 tane trabzan yapıyoruz. Kenarlara sadece ben 6 tane bıraktım. Siz 7 de yapabilirsiniz. Ben kenarları biraz daha modelsiz olmasın diye arkadaşlar 6 tane bıraktım. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Hemen döndürüyorum modelimi. Başını aldım. Buradaki birinci trabzanı atlayıp ikinci trabzandan batıyorum. Zinciri de sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane buraya trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Başına bir kere doladım. Hemen buradaki trabzanın başına batarak buraya bir tane kutucuk yapıyoruz. Bir zincir, başına bir kere doladım. Hemen diğer trabzanın başına. Bir zincir, tekrar buradan bir tane atlıyorum. Hemen ikinciye batıyorum. Buraya 3 tane kutucuk yaptık. Şimdi buraya 3 tane de trabzan yapıyorum. Birinciyi yapmıştık. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Başına aldım. Hemen trabzanın başına. Tekrar bir zincir. Tekrar trabzanın başına. Tekrar bir zincir. Bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Yine buraya 4 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, son zincire batıyorum. Bu şekilde sıramızı yine tamamlamış olduk arkadaşlar.
Üçüncü sıraya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 3, 4 kutucuk yapacağız. O yüzden 4 çektim arkadaşlar. 1, 2, ikinciye batıyorum. Şöyle buraya bir tane kutucuk yaptık. Bir zincir, tekrar trabzanın başına batıyorum. Yine kutucuk yapıyoruz. Bir zincir, tekrar trabzanın başına batıyorum, kutucuk yapıyoruz. Bir zincir, yine kutucuk yapıyoruz. Bu sırada bütün sıramızı kutucuk yapacağız. Bir zincir, bir, bir zincir, bir, bir zincir, tekrar aşağı batıyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Bir zincir ve zincire batarak buraya bir tane son kutucuğumu yapıyorum. Şöyle modelimiz de bitmiş oldu. Sıramızı bitirdik. Şöyle modelimi arkadaşlar büyük bir parçada devam etmek istiyorum. Ben bunu ördüm. Şimdi bir sırada sizinle beraber örelim. Bir gösterdiğim yeri yaptık. Şimdi biz şu anda yaptığımız yerdeyiz. Gösterdiğimiz yerdeyiz. Buradan devam edeceğiz. Beyazda bitirmiştik. Şimdi ben burada renkli ipimi alıyorum. Yeşil. Hemen buradan bunu ilmeğin içinden geçiriyorum ve sıkılıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim. Şöyle 2 olsun arkadaşlar. Kenarımız çok yukarı dönmesin. 2 tane zincir çektim. Şöyle başını aldım. Hemen kutucuğun içine batıyoruz. Tekrar başını aldım. Trabzanın başına batıyoruz. Trabzanın başına batıyorum. Tekrar başını aldım. Hemen kutucuğun içine batıyorum. Başını aldım. Tekrar son trabzanın başına batıyorum.
Burada 1, 2, 2 tane zincir çektim. Başına aldım. Şu önümüzdeki trabzanın içine. Burada üst üste 2 tane kutucuğumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle şunun içine batıyorum. Buraya 1, 2, 3. 3 tane dolgudan oluşan bir tane fıstık yaptım. Şimdi şu alta batıyoruz. Şu alta batıyorum. 3 tane de oraya yapıyoruz. 1, şöyle uzatıyorum. Diğerlerinin boyuna getiriyorum. 1, 2, 3. Başına aldım. Şimdi şu burada 3 tane üst üste trabzanımız var. Şuraya 1, 2, 3. Şu en alttaki kutucuğa batıyorum. Yine uzatıyorum. 1, 2, 3. 3 kere doldum. Şimdi şu çaprazdaki iki tane üst üste kutucuğumuz var. Şimdi buraya batıyorum. 1, 2, 3. Başını aldım. Son kutucuğumuz şöyle dipte kaldı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi fıstıkların dibinde. 3 tane de buraya yapıyoruz. 1, 2, 3. Başını aldım. Şimdi bunların hepsini beraber kapatıyoruz. Şu elimle tuttuğum ipe getirip buraya taktım. Şöyle getirip bunların üçünü beraber kapattım. Çok şık ve güzel oldu. 1, 2 zincir çektim. Başını aldım. Hemen şöyle trabzanın başına battım. Tekrar içine batıyorum. Tekrar başına batıyorum. 3 tane buraya trabzan yaptık. Şöyle 3 tane trabzanımızı yaptık. Başına bir kere doluyorum. Yine fıstığımızı yapacağız. Hemen şu önümüzdeki 2 tane zincir çekmeyi unutmayalım. 2 zincirimi çektim. Hemen fıstığa batıyorum. Fıstığa trabzana pardon kutucuğa batıp fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 defa doladım. Alttaki şuna batıyoruz. Hemen bir alttaki kutucuğa 1, 2, 3. Şimdi şu en alttakine batıyoruz. 3 tane üst üste kutucuğumuz var. En alttaki kareye batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar şu kenardaki iki tane üst üste karemiz var arkadaşlar. Şu kareye batıyorum. 1, 2, 3. Bu birazcık altta kalıyor. Fıstıkların altında, bunu unutmayalım. Buna da batıyoruz. Hemen buna da 3 tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle şu ipimi elimle tutuyorum. Buna tekrar batmak için. Böyle yaparsak daha da sağlam olur fıstıklarımız. Şöyle fıstıklarımın hepsini kapattım. Şu elimle tuttuğum ipe getirip tığımı geçirdim. Hepsini beraber kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine 3 trabzan arkadaşlar. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, ara kısma battım. Arasına battım. Şöyle tekrar trabzanın başına batıyoruz. 1, 2 zincir, tekrar başına alıyoruz. Buraya fıstıklarımızı yapıyoruz. Tekrardan modelimizi tekrarlıyoruz gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kadar yapacağım ben arkadaşlar. Ben sıramı şöyle bir tamamlayayım. Sıramı başa geldim. 2 tane zincirimi çektim. Hemen şöyle netleyelim. Buraya batıyorum. Trabzanın başına batıp trabzanımı yaptım. Hemen ortaya zincirin içine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar zincire batıyorum. Trabzanımı yaptım ve son trabzanımı zincire batarak zincire yapıyorum. Sıramız bitmiş oldu. 1, 2 zincir çekip modelimi döndürüyorum. Bundan lif ipiyle lif de yapabilirsiniz. Battaniye olur, bebek yeleği olur. Şimdi bunu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle iki tane trabzanımız oldu zincirle beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane zincire battım. 3, 6. 6 tane buraya trabzan yaptık. Şu anda biz ilk başladığımız kısımdayız. İlk başlangıcı yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar burada iki tane zincir çekmiştik. Zincirin içine batıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2. Burada 3 tane trabzanımız var. 3 tane de oraya yapıyorum. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7. Bu ortada 7 tane oluyordu. Hatırlarsanız başta da söylemiştim. Burada sadece kenar, iki kenarda 6 tane oluyor. Bütün orta kısımdakilerde 7 tane trabzanımız oluyor. Şöyle bir zincir çektim. Başını aldım. Hemen diğer aradaki çektiğimiz zincire batıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum buraya. 1, 2, trabzana batıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir, tekrar trabzana, zincire trabzan yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda biz birinci sırayı yapıyoruz. Birinci sıradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Birinci sıradan sonra ne yaptıysak aynısını yaparak devam ediyoruz. Kenarına 6 tane trabzanımı yaptım. 2, 4, 6. Tekrardan 2 zincir çektim. Başını aldım. 3 de çekebilirsiniz. Başını aldım. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Biz şimdi şöyle arkadaşlar, şuradan da gösterebilirim. Biz şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Şu ikinci sırayı yapıyoruz. Trabzanlarımızı yaptık. Beraber yapmıştık. Şu ikinci sıramızı yapıyoruz. Beyaza videoyu geri alın. Oradan da devam edebilirsiniz. Belki yeşilde anlamadıysanız. Tekrar trabzan yapıyorum. 3, 4. Buraya 4 tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir tane trabzanı atlayıp ikinciye batıyorum. Bir tane buraya kare yaptık. Bir zincir, bir sonrakini. Bir zincir, bir tane atlayıp bir sonrakine. Buraya 3 tane trabzan.
Bir zincir, bir tane atlayıp tekrar buraya batıyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle arkadaşlar modelimizi de bitirmiş olduk. Bundan çok güzel bebek yeleği yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Lif ipiyle de lif yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel çanta da olur makrome ipleriyle yaparsanız. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.